Memleketine, yazlığına gitmek isteyen altmış beş yaş üzerine müjde, tek yönlü olarak adres bildirerek ve izinle şehir değiştirmek artık serbest. Detaylara bakalım.
İzin durumu yarından itibaren söz konusu olacak.
O müjdeyi aldılar, valizleri toplamaya başladılar. Hatta ilk birkaç saat içinde yirmi dokuz bin beş yüz yirmi yedi başvuru onaylandı. Refakatçilerle birlikte toplam izin sayısı altmış iki bini aştı.
Valizler falan hazırlanmış.
Valizler aldık, gidiyoruz şimdi.
Son iki aydır sokağa çıkması yasak altmış beş yaş üzerindekilerin, yani salgın sürecinde evlerine kapandılar. Sadece iki kere birkaç saatliğine dışarı çıkabildiler ama sonunda memlekete gitme müjdesini aldılar.
Sadece memleketine gidenleri de kapsamıyor o izin. Bilim Kurulu'nun önerisiyle bugünden itibaren en az bir ay dönmemek kaydıyla istedikleri yere gidebilecek o yaş grubundakiler.
Meryem teyze yetmiş yaşında, o da seyahat iznini alanlardan iznini aldı, valizini hazırladı. Memleketi Kırşehir'e doğru yola çıkmak için dakikaları sayıyor. Yanında da torunu var, ona refakat edecek. Nereye gideceksiniz?
İstanbul.
İzin aldınız mı?
İşte çabalıyoruz almaya.
E-Devlet veya Alo yüz doksan dokuz üzerinden yapılan başvurulara cevaplar kısa mesaj yöntemiyle geliyor ve başvurusu onaylananlar belgelerini yine E-Devlet üzerinden çıktı olarak alabiliyor.
Yani o zaman daha onaylanmadı mı diyorum?
Ancak üç yıl içinde organ ve kemik iliği nakli olanlar, immün yetmezliği bulunanlar ve diyalize giren hastalar kapsam dışında tutuldu. Yani onlar evlerinde kalmaya devam edecek.
Hiç dışarı çıkmadınız.
Hiç çıkmadık. Vallahi çok özledik.
Seyahat izni alanların bilgileri gidecekleri ilin valiliğine otomatik olarak bildirilecek. Takiplerini ise yine kayıtlı oldukları aile hekimleri yapacak.
yirmi iki Mart'tan beri uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasına gittikleri yerde de uymak zorundalar. Yani belirlenen gün ve saat dışında dışarıya çıkamayacaklar.
Diş kontrolüne geldik kaldık.